Türkiye'nin en hızlı combo ve şifre çözen kanalından merhabalar canlar, ben Berşah. Bu videomuzda 5 milyon değerindeki 30 Haziran kombomuzu hızlı bir şekilde seninle açıyoruz. İlk kartımız PR Team'deyiz ve PR Team'de Expert olan ilk kartımız oluyor. İkinci kartımız KYB. O da legalde. Hemen ikinci kartta. Üçüncü kartımız Specials'ta. Eğer aldıysak My Cards'ta, almadıysak New Cards'ta olacak. TG Leaders oluyor. Ve arkadaşlar ilk önce komboları ve şifreleri birlikte açmamızı istiyorsanız aşağıdan abone olarak kanalımıza katılabilirsiniz. Ve çok önemli bir bildiri yapacağım. Bugün saat 18'de hızlı gelişim sıfırdan gelişim rehberimiz yayınlanıyor olacak. Sıfırdan nasıl 1 milyon üstü kazanca geçebiliriz? Hangi stratejileri uygularsak daha iyi olur? Hangi kartlar daha karlı olabiliyor? Ve Hamster Kombat'ın listelenmesine dair yorumlarımı da video içinde bulacaksın. Hoşça ve sağlıcakla kal. 6'daki yeni videomuzda ve saat 10'daki yeni şifre videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça ve sağlıcakla kal. Ben Berşah.